yirmi yedi Mayıs Salı gününü BIST yüz endeksi yüzde bir nokta kırk birlik düşüşle dokuz bin iki yüz on üç nokta elli sekiz puandan tamamladı. yirmi yedi Mayıs Salı günü yüzde bir nokta kırk birlik düşüş olmasına rağmen Bank of America'da alım ağırlıklı işlemler oldu. Gerçi çok yüksek değil ama yine de düşüşün olduğu bir e, seans bitiminde yüz seksen dokuz milyonluk bir net alış var Bank of America işlemlerinde. Bakalım Bank of America üzerinden hangi hisselerde net alım olmuş? Yapı Kredi Bankası birinci sırada üç yüz doksan dokuz milyon iki yüz elli iki bin dokuz yüz kırk sekiz liralık net alım olmuş. BİM'de üç yüz on dört milyon yüz on yedi bin yüz altmış beş liralık net alım olmuş. Ereğli Demir Çelik'te iki yüz yirmi milyon dokuz yüz elli bin sekiz yüz on bir liralık net alım olmuş. Aselsan'da yüz doksan üç milyon altı yüz altmış bir bin dört yüz elli üç liralık net alım olmuş. Turkcell'de doksan dokuz milyon dokuz yüz otuz iki bin beş yüz seksen liralık net alım olmuş. Bank of America'da arada bir listeye giren bir hisse Uşak Seramik altmış beş milyon dokuz yüz yetmiş yedi bin altı yüz elli dört liralık net alım olmuş yirmi yedi Mayıs tarihinde Bank of America işlemlerinde. R A L Yatırım Holding e, ilk defa dikkatimi çekiyor Bank of America'da. elli sekiz milyon dokuz yüz otuz sekiz bin altı yüz kırk dokuz liralık net alım olmuş. Pegasus'ta kırk beş milyon yüz doksan dokuz bin dokuz yüz kırk dokuz liralık net alım olmuş. Enka İnşaat'ta otuz dokuz milyon dört yüz on dört bin iki yüz doksan yedi liralık net alım olmuş. T A V Havalimanları Holding'de otuz iki milyon yüz elli yedi bin dört yüz altmış beş liralık net alım olmuş. yirmi yedi Mayıs Salı günü Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde.